Soru sor. Nasıl yapıyor? Bir kaşık yağ ver.
Evet ustam, siz bu işi ne zamandır yapıyorsunuz?
Vallahi biz bu işe on üç yaşında geldik gurbet ellere. Anadan ayrı, babadan ayrı, yer desen yerden ayrı. Bu mesleğe başladık. Ee, hayatımız ilk başlangıcı mutfakta e, bulaşık yıkamakla başladım. Hayat çukuruna geldiğimde. Aslan, aslan memleketim Aydın Karacasu, Ataköy. Yaylasından gelip çoban olup, çoban çocuğuyuz biz, yörük çocuğuyuz. Ve gurbet ellere düştük. Bu mesleğe başladık. Şükürler olsun.
Biraz da lahmacunun nasıl yapıldığını anlatır mısınız?
E, lahmacun bizim özel sırrımız. Herkes vermiyoruz. Bizim lahmacunlarımız piyasanın lahmacunlarından daha büyüktür.